Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni videona karşınızda. Bugün Skyblock oynayacağız. Bakalım kimlerle savaşacağız. Arkadaşlar hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve like ve yorum yazmayı unutmayın. Haydi şimdi videoya geçelim. Tamam. Geçtik arkadaşlar. Şimdi aynı haritaya girmeyeceğiz. Bu sefer gireceğiz. Neydi lan onun adı? Ada. Ada şeyi. Savaşı. Aha güzelmiş ha bu. İlk önce buradan neyi seçelim? Şuradan şunu seçelim. Elmas set. Aha tamam oldu. Şimdi arkadaşlar onunla. Tamam. Şuradan pusulaya basıyoruz ve elmas zırhına basıyoruz. Haydi şimdi geçtik. Tamam. Geçtik. Oh be. Bir dakika. Okum var mı? Tamam. Senin. Aha. Lan. 0 kalp. Bir dakika. 3 tanesi de gitsin. Pat. Bir tane kaldı. O da gitsin. Tamam. 60 tane. Hangisi kolay diyeceğim de bu da kolay. Yok lan. Oraya gidemeyiz. Lan düşeceğim. Lan niye itiyorsun? Altına sıçtım. Alan burası kolay lan. Harbi. Orada ben onların işini bitiririm ha. Aha. Arkadan geldi var ya. Ödüm koptu. Aha elmas set. Gel lan buraya. Gel lan. Gel. Ah, tamam arkadaşlar geçtik buraya. Aa tamam. Dur. Aa, senin var ya ben. Senin ben. Burada da bir sürü yazılar var ya, ekrana çıkıyor. Buradan gidemeyiz. Bir dakika, benim bir tane parkurum vardı arkadaşlar. Parkur diyeyim. Adadan adaya atlamak. Atlamak. Bakalım nasıl olacak. Ben niye böyle konuşuyorum? Tamam arkadaşlar. Bu muydu bana? Lan bunu zaten geldik ki. Hadi. Hadi. Lan niye içime giriyorsun ya? Tamam. Çat. Lan ben senin birisi itti ha. Kesin birisi itti. Burada niye savaşamıyoruz ya? Gelin lan buraya. Ben buraya gideceğim. O nasıl ses lan? Çat. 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 İşini bitireceğim lan senin. İşini bitireceğim. Ah. Arkadaşlar düştü. Nerede lan o? Göremedim. Düştü arkadaşlar. O bana vurdu, ben de ona vurdum.
Aha. Nereden gidelim ya? Ağaç nerede o ağaç? Tamam. Buradan bir tane şey vardı. Güzel bir tane parkur vardı. Ha yeşil olan, tamam tamam. Nerede o? Nerede lan? Nerede? Yeşil olan lan. Ha tamam bu. Bu mu? Oğlum ben buradan geçerim ki. Geçemem. Bir dakika arkadaşlar. Çat. Ay ben senin çatına da, matına da. O yeşil şey nerede ya arkadaşlar? Onu ben çok sevdim ya. Yeşil blok. Ha, zıplıyor. Tamam arkadaşlar bir dakika şuradan geçelim. Nerede? Tam burada. Buraya ben geçebiliyorum arkadaşlar. Heh, keskin nişancı. Lan sen misin lan keskin nişancı? Bir dakika arkadaşlar. Göstereyim size. Tamam. Bak. Oğlum sen kimsin lan? Senin küfür ettirecek bana. Senin ağzına vururum ha. Lan sen bize şey mi yapıyorsun lan? Artistlik mi yapıyorsun lan? Sen kimsin lan bize artistlik yapıyorsun? Aha ne oldu lan? Çat. Çat. Gel lan. Düştü mü? Düştü. Vallahi düştü. Nerede lan o? Yeşil burada. Tamam. Çat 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 çat. Çat. Dın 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 dın. Allah'ım bak benim asabımı bozma. Ne yazayım lan oraya? Lan. Lan onların mı işini bitireceksin sen? Nasıl vuruyorsun ha? Biz vuramıyoruz. Sen mi vuracaksın? Vur lan. Hadi bana vur. Senin işini bitiririm. Bak niye vuramıyor? Rus. Lan gel lan sen büyüdün bana mı kafa atıyorsun ha? Ha? Anlamadım mı lan? Sen eşkıya mısın lan? Senin işini bitireceğim. Geç lan oraya. Geç lan. Hadi lan. Bak. Oğlum atlasana. Çat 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 çat. Ha düştü. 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 Neredesin lan? Ah tamam. Oha. Nereye kadar gitmiş ha?
Kaç kişiyi öldürdüm? 3, 2. Öyle. Burada öldürebilemiyoruz. Niye? Çat çat çat. Şimdi. Lan! Bir dakika bir dakika, orada şey vardı. Bir dakika. Doğru lan. Nereye gitmiştik? Lan nerede o? Efsane bir şey gördüm orada arkadaşlar. Burası mı? Tamam. Çat senin ben. Arkadaşlar yine ne yapıyoruz? Taktiğimizi yapıyoruz. Taktik. Bakın. Şimdi şuradan böyle koyalım. Arkamıza koyalım bir sürü. Tamam. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamam arkadaşlar. Bakın. Şimdi beni fakir sanacaklar. Bakın. Sonra her şeyi verecekler. Lan gitti lan. Hı. Yazı gitti diyeceğim de yok. Lan set ver lan bana. Adam ol lan. Lan sen kimsin lan? Lan işini bitiririm ha senin. Gel lan. Bak şimdi bu mu? Lan sen kime artistlik yapıyorsun oğlum? Bak arkadaş sessiz sessiz. Onun işini bitireceğim. Gel lan buraya. Pat. Yok buraya. Gece gidemeyiz. Gece ne diyorum lan, gece gece. Oha. Atlayabildik. Senin ben işini bitiririm. Lan! Bir dakika. Arkadaşlar benim bir taktiğim var. Siz görün şimdi. İyi izleyin. Bakın ne yapacağım bak. Bakın. Şimdi sanki yayımı atacağım. Şuradan bir tane, iki tane, üç tane, dört tane. Attık tamam. Şunu şimdi buraya koyalım. Nereye gidelim? Nerede o? Küçücük. Ada. Tamam. Arkadaşlar şimdi buradan gideceğiz ya. Hızlı hızlı gitmemiz gerek. Lan! Aa, düştü. Düştü. Neredesin lan? Bir dakika arkadaşlar bakalım ruh oluyor muyuz?
Aha burası. Lan buradan nasıl geçemedik? Lan buradan nasıl biz geçemedik? Lot. Lan ne oluyor lan sana? Allah Allah Allah. Düştün mü? Arkadaşlar var ya. Az kalsın düşüyordum ha. Lan ne lan? Ne lan? Ne lan? Ne lan? Ha ne? Lan sen bana mı artistlik yapıyorsun ha? Ne gel lan. Al sana. Şuradan arkadaşlar hepsini indirelim. Oo, elmaslı set. Tamam. Olur. Bana olur. Herkesin işini bitirdim. Hadi ne olur düş. Gördünüz mü? 2-3 tane kişiyi öldürdüm ha. Öldürmedim de aşağı attım öldü. Yani kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5. 5, 6, 7, 8. 8 tane kişi öldürdük. 8 mi? 7 mi o kadar kişi öldürdük. Çat! Lan! Düş lan. Düş lan geri. Nerede lan? Abo ben şeyi yapacaktım. Tamam bir dakika. Bu ne lan? Golem. Hah, buna da vuramıyoruz. Aha! Kılıç. Lan bu ne lan? Set al. Vallahi aldım. Lan zaten bende varmış ya. O zaman 1000 tane alalım. 1000 tane. Yok bundan değil. Bir tane daha. Bir sürü aldım. Yedek olsun. Oldu. Ok. Tamam. Şundan oluyor ama yok. Keşke bundan olsaydı arkadaşlar. Neydi lan? Lan senin ben işini bitiririm. Lan o ne? Lan o ne? Lan. Bir dakika arkadaşlar, buradan hepsini işini bitirelim mi? Çat. Çat. Ne olur beni vurma. Ne olur. Bak arkadaşlar bir videomuzun da sonuna geldik. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone ol ve like ve yorum yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Ben anlamadım oyun niye böyle yaptı. Bay bay.